Evet, güzel bir ödül töreniydi. Neler söylemek istersiniz? Nasıl geçti?
Evet, güzeldi. Ödül alıyoruz, seviyoruz
Açmadı ki.
Açtım abi.
ödül almayı.
Nasıl gelmiyor mu?
Geldim, sevdiklerim buradaydı, onları da görmeye geldim.
Motel çıkmıyor.
Mutluyum yani.
Aleyna Hanım, hemen şunu da soralım. Edis Bey'le yapmış olduğunuz Taksim'deki <laughs> düeti ve bütün herkesle birlikte neler söyleyeceksiniz? O gün nasıl gerçekleşti ve sonucunda neler oldu?
Yani şarkının çıkışını kutluyorduk, işte böyle çıkışını duyurmak için vesaire yan yana geldik falan aynı zamanda hem kutlama hem şey. Sonra böyle bir anda böyle gördük merdivende insanları, herkes böyle birbiriyle iç içe muhabbet ediyorlar falan, takılıyorlar.
Hı hı.
Biz de dedik ki gidip gidelim mi falan filan, gidelim mi falan, gittik işte yani ve çok eğlendik.
Biz de. Efendim bunu başka semtlerde de tekrarlayacak mıyız? <laughs> Devamı gelecek mi?
Spontan oluyor böyle şeyler yani, o his gelince böyle oluyor, çok da böyle eğlenceli oluyor, güzel oluyor.
Efendim özellikle e, Justin Bieber anınız tekrardan gündeme geldi ve çok da konuşuldu. Neler söyleyeceksiniz o anı için diyelim.
Yani söylenecek bir şey yok. Ee, takipleştik.
Hı hı.
Yani meslektaşım. Ee, bakalım yani başka soru. <laughs>
Hayranlığınız yani beraber ortak bir proje gelir mi? Bunu çok merak ediyorlar.
Ya işte yani her şeyi böyle konuşmamak lazım. Sonra yani konuşmayalım. Yani <laughs> başka şeyler konuşalım yani. Çünkü böyle e, her şeyi konuşunca böyle işin sihri mi diyeyim, bir şeylerini böyle evet.
O zaman var bir şeyler. Öyle mi anlayalım?
Yo yani hani böyle başka konu dedim. <laughs> Başka konu.
Yaz nasıl geçecek sizin için?
Yaz, evet. Yaz vallahi gerçekten bilmiyorum nasıl geçecek. Ee, birkaç planım var tabii, sahne için çok planım var. Nasıl konserler vereceğimle alakalı albümüm de gelecek zaten. Önümüzde güzel bir şarkı da geliyor yakın zamanda. Ee, Edis'le de Mor ve Ötesi Saygı bir'de e, çok böyle duygusal özel bir birleşme yaşadık. Yani hani böyle e, kalpten söyledik o şarkıyı, gerçekten samimiyetimizi koyduk. Çok güzel oldu. Öyle yani, güzel gidiyor.
Orada rock bir müzik, rock müzikte de iddianızı kanıtlamış oldunuz. Böyle rock bir şarkı da olur mu?
Ha evet. Evet, bak onu söyleyeyim. on altı Mayıs'ta çocukluktan beri hayalini kurduğum bir konser yapacağım.
Wow.
Ee, iki binler rock konseptli, full iki binler rock konseptli bir konserim olacak.
Ne diyorsunuz?
Sürpriz e, sanatçılar da gelecek tabii ki de. Ee, yani çok heyecanlıyım çünkü çocukluğumdan beri sahnede rock performans yapmayı hayal ediyordum. Ve bu da bir hayalimdi, gerçek oldu. Hem de biraz albümü duyuracak, hani albümün hafif böyle hissini hissedebilecekleri, e, bir konser olacak. O yüzden herkesi bekliyorum o konsere. Gelemeyenler, çok uzakta olanlar da gerçekten o konseri takip etsin.
En sevdiğiniz rockçıyı soralım ve o sahnede özellikle kiminle düet yapmak istiyorsunuz?
Ben böyle kimlere söyleyeceğimi söyleyeyim. Yani Şebnem Ferah bol bol söylüyorum. Zaten hep şarkılarımda, e, sahnelerimde Şebnem Ferah söylüyordum. Ama hani daha da fazla hep söylemek istiyordum. E, daha sonra işte zaten Bahsediyorum sürekli, görüyorsunuzdur sosyal medyada. iki binler rock erasına damgasını vurmuş, böyle hepimize o dönemin böyle güzelliğini hatırlatan isimler olacak yani. Ama ilk Şebnem Ferah demek istedim.
Peki efendim, şunu da sormak istiyorum. Gözümü de, gözümüzden de kaçmadı. Aleyna Tilki tek taşını kendi mi aldı yoksa birisi mi hediye etti?
Ya bunu geçen gün bu şey ya, bir tane bir çocuk, küçük bir çocuk e, çok şaşırttı beni, böyle önümde durdu, böyle benimle evlenir misin falan
Hı hı.
Küçük bir çocuk.
dedi. Evet, böyle ben de çok şaşırdım. Dedim e, teşekkür ederim, seninle kalpten arkadaşlık edeceğim ve yoldaşlık edeceğim işte bunu yaptığım tabii.
Çocuk küçük ama taş bayağı büyük efendim. <laughs> Peki rock konseri?
İşte çocuk çocuk şeyiydi, konseriydi.
Rock konserlerinde de iddialı rockçılar genellikle gitar kırarlar. Var mı böyle bir şey? Kırar mıyız bir gitar?
Ergenliğimde düşünebilir. Yavaş yavaş geçiyor. Bilmiyorum ne kırarız ama sahnede bir şeyleri yani güzel olacak yani. Bir delirmelik olaylarımız da olur yani. Hani bir şey mi kırarım?
Fedon gibi tabak kırmazsınız herhalde.
Yoksa <laughs> hani bir şey nasıl kırarım onu bilmiyorum ama daha çok performansımla o gecede güzel şeyler yaşarız diye düşünüyorum.
Justin Bieber'la takipleştim dediniz, takipleşiyoruz dediniz ama daha sonrasında hiç konuşma oldu mu efendim?
Ee,
Onu da soralım. Ya da ara ara mesajlaşıyor musunuz?
ne bu kadar detay yeter ya.
O zaman rock'n'roll.
Teşekkür ederim. Aynen öyle.
Yoksa davet edecek misiniz efendim İstanbul'daki rock konserine?
İstanbul'umuz
Baba Ercan nerede? Arasana. Arasana, arasana. Tamam ben tutuyorum orayı, siz merak etmeyin.